Bayağı sıcak oldu. Merhaba, merhaba, merhaba. Sevgili canlar, merhaba. Bugün burada sevgiyle birlikte enerjimizi nasıl çoğaltabiliriz? Bekliyorum arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz. Birkaç kişi gelsin. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Şu anda. Evet, şükür şükür şükür. Evet, biraz geç düşüyor herhalde. YouTube canlı yayın bildirimleri. Geldiniz, bekliyorsunuz. Hadi bakalım. Şu pencereyi kapatıyorum. Klimayı açacağım. Ama böyle de ışık. Neyse, katlanacağım. Şükürler olsun, şükürler olsun. Evet, sahip olduğumuz her şey için şükürler olsun. Maddi, manevi. Her şey için teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Olabileceğimin en iyi versiyonu olabilmem için neler mümkün? Bugünün hediyeleri ve armağanları nelerdir? Titreşimimi yükseltmeyi ve bolluk bereketle, sağlıkla, neşeyle, huzurla, aşkla, titreşim olarak, frekans olarak uyumlanmayı seçiyorum. Ben farkındalığım, ben bilincim, ben neşeyim, ben bolluğum, ben refahım, ben sevincim. Benimle beraber söyleyin. Büyük paralar yaratmakla ilgili sorularımızı soracağız. Evet, burada kayıtlı kalsın. Büyük paralar yaratmakla ilgili sorularımızı soracağız. Antalya sıcağında biraz. Bundan daha iyi nasıl olur? Büyük paraları yaratmak için doğru soruları sormamız nasıl olurdu? Ve bu soruların cevabını alan hızında alsak nasıl olurdu? Şimdi burada hep birlikte bir araya gelmemizin oluşturmuş olduğu enerji, sinerji hayatımızda açığa çıkmasına Büyük paraların açığa çıkmasına nasıl birlikte izin verebiliriz? Birlikteliğimizin enerjisi bunu nasıl sağlar? Bir kişi değil, üç kişi değil, beş kişi değil, burada olan herkesin şu anda para enerjisini birlikte çalıştırması için anın enerjisi ve birlikteliğimizin enerjisi, birlikte nasıl parayı yaratabiliriz? Bugün burada katılanlar, canlı yayına katılanlar ve daha sonradan bu yayını seyredecek olan herkes kim varsa tüm zamanlarda, zamansız zamanlarda bu videoya denk gelecek olan herkesin kolaylıkla para yaratabilmesi için neler mümkün? Ve öncelikle evet, daha fazla paraya sahip olmamı engelleyen, içimde bana, aileme, atalarıma ait her ne varsa, her ne oluyorsa hepsi bütün zamanlarda, bütün boyutlarda, bütün evrenlerde temizlenip, arınıp, şifalanıp sıfır noktasına ulaşana kadar andan ana seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederimle başlayalım. Ho'oponopono yöntemini, evet, Ho'oponopono yöntemini de katarak. Geçmişte bununla ilgili yayınlar yapmıştık. Yine yaptık sabah. Instagram canlı yayında sevgili Yasemin sağ olsun hatırlattı. Bunu da katıyoruz. Evet. Parayla, bolluk ve bereketle, zenginlikle ilgili olumsuz inançlarımı benimle beraber söyleyin. Katkından dolayı teşekkür ederiz Yasemin'cim. Parayla, bolluk ve bereketle, zenginlikle ilgili olumsuz inançlarımı ilk nerede oluşturduysam, kabul ettiysem ve nerede bunların tek gerçeğim olduğuna inandıysam, nerede zenginliği hak etmediğime inandıysam, nerede parayla ilgili kendime sınırlar koyduysam, nerede paraya kötü sözler söylediysem, nerede aileme uymak için parasızlığı seçtiysem, nerede parayı bilinçsizce reddettiysem, tüm bunları bilinçsizce reddettiysem, Tüm bunların hepsini bütün zamanlarda ve boyutlarda temizlenip, arınıp, şifalanıp, saf sevgi ve ışığa dönüşene kadar Ho'oponopono yapıyoruz. Benimle birlikte söyleyin. Seni seviyorum. Lütfen beni affet. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Lütfen beni affet. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Evet, seni seviyorum. Lütfen beni affet. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Evet, moderatörlük yaptıysan yaptığın için teşekkür ediyorum. Evet. Asuman da bana bir şey atmış. Hazır mıyız? Şimdi soruları soruyoruz. Beraber miyiz? Büyük paralar yaratmak için güçlü ve etkili sorular. Büyük paralar yaratmak ve almaktan benimle beraber tekrar et. Akşam çıkarttım bu listeyi. Gece sabaha kadar uyumadım. Uyuyamadım yani. Ve uyuyamadığımda çalışıyorum zaten. Ben çok az uyuyorum biliyorsunuz. Uyumadığımda da sürekli çalışıyorum. Kaç tane işimle ilgili video dinledim, kaç tane yazı yazdım, kaç defter tuttum. Yani sabaha kadar kitabımı tamamlamaya çalıştım. 6. kitabım yolda inşallah. Yakında müjdesini vereceğim. Aile dizimiyle ilgili yazdığım kitabı tamamlamaya çalıştım. Para soruları çıkarttım, videolar seyrettim. Hadi bunun hediyelerini, benim uyumamamın hediyeleri gelsin size şimdi. Sevda, Tokat hazır mı Tokat? Seni arayacaktım, konuşacaktık. Koşturmadan bir daha da mesajlaşamadık. Arayacağım seni. Paris sabahından merhaba, herkese merhaba. Hadi bakalım. Büyük paralar yaratmak ve almaktan beni alıkoyan tüm yeminleri, sözleri, anlaşmaları şimdi iptal etmeye ve serbest bırakmaya istekli miyim? Evet.
Geçmiş olsun. Konuşacağız sonra. Çok geçmiş olsun. Büyük paralar yaratmak ve almaktan beni alıkoyan, şimdi kesmeyeceğim, kesintisiz olarak sorulara devam edeceğim. Ediz'cim her şekilde fayda sağlarsın. Anla anlama alan çalışma işliyor. Aile dizimi çalışmasına katıldığında kolaylaştırıcı temsilcileri oraya koyduğunda, senin için enerji temsilciler üzerinden çalıştığında mutlaka senin hayatına katkıları olacaktır. Şimdi kesmiyorum arkadaşlar. Yorumları sonra şey yapacağım, bakacağım. Kesintisiz devam edelim. Büyük paralar yaratmak ve almaktan beni alıkoyan tüm yeminleri, sözleri, anlaşmaları şimdi iptal etmeye ve serbest bırakmaya istekli miyim? İstekli olmadığım, farkında olmadan bu isteğimi sabote ettiğim, reddettiğim, manipüle ettiğim her yeri yıkıp yeniden yaratımını iptal ediyorum. Ve evet, istekliyim. Bu paraları almaya istekliyim. 2. Paranın bana gelmesi gerektiği yolları sınırlayan her türlü inancı ve bakış açısını şimdi değiştirebilir miyim? Evet deyin benimle birlikte. Paranın bana gelmesi gerektiği yolları sınırlayan her türlü inancı ve bakış açısını şimdi değiştirebilir miyim? Evet, evet, evet. Hayatımda büyük paraların olması durumunda oluşacak değişimleri kabul etmeye ve bunlara uyum sağlamaya istekli miyim? Evet deyin, hayatımda büyük paraların olması durumunda oluşacak değişimleri kabul etmeye ve bunlara uyum sağlamaya istekli miyim? Peki büyük paraların bana hızla ve kolaylıkla akması için hangi görünmeyen olasılıkları şimdi seçebilirim? Büyük paraların bana hızla, söylediğimiz anda yaratıyoruz arkadaşlar. Anda yapıyoruz bu çalışmayı. Anda. Anda yapıyoruz. Adana'ya da geleceğim Şeyda. Birazcık şu sıcaklar geçsin. Bu kadar sıcaklarda Adana'nın sıcakları bana iyi. Biraz daha serinlesin Adana, olur mu? Ona Ekim-Kasım'da geleceğim Adana'ya. Büyük paraların bana hızla ve kolaylıkla akması için hangi görünmeyen olasılıkları şimdi seçebilirim? İçten ve samimi. Hadi.
Büyük paraların bana hızla ve kolaylıkla akması için hangi görünmeyen olasılıkları şimdi seçebilirim? Büyük paralarla bolluk içinde yaşamaya layık olduğumu, büyük paralarla içten ve samimi sorun, içten ve samimi sorun. Büyük paralarla bolluk içinde yaşamaya layık olduğumu tam anlamıyla kabul edebilmem için hangi bakış açılarını değiştirmem gerekiyor? Büyük paralarla bolluk içinde yaşamaya layık olduğumu tam anlamıyla kabul edebilmem için hangi bakış açılarını değiştirmem gerekiyor? Peki büyük paraları hayatıma çekmek için hangi bilinçsiz seçimlerimi fark edip bunları yeni ve genişletici seçimlere dönüştürebilirim? Büyük paraları hayatıma çekmek için hangi bilinçsiz seçimlerimi fark edip bunları yeni ve genişletici seçimlere dönüştürebilirim? Bunların üzerinde konuşmak da iyi olur. Tekrar çalıştığımızda tekrar bunların üzerinde konuşalım. Ve büyük paralar kazanmanın, büyümenin ve refah içinde yaşamanın sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesine izin vermemi engelleyen her şeyi şimdi serbest bırakabilir miyim? Büyük paralar kazanmanın, büyümenin ve refah içinde yaşamanın sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesine izin vermemi engelleyen her şeyi şimdi serbest bırakabilir miyim? Büyük paraların hayatıma akmasını kolaylaştıran hangi mucizeleri ve fırsatları şimdi kabul edebilirim? Büyük paraların hayatıma akmasını kolaylaştıran hangi mucizeleri ve fırsatları şimdi kabul edebilirim? Evrenin büyük paralarla dolup taşan bir yaşam sunmasına izin verebilmem için hangi yeni farkındalıkları ve kabulleri seçebilirim? Evrenin büyük paralarla dolup taşan bir yaşam sunmasına izin verebilmem için hangi yeni farkındalıkları ve kabulleri seçebilirim?
Büyük paralar kazanmamın bana ve etrafımdaki insanlara katkı sağlayacağına dair hangi yeni olasılıkları görebilirim? Büyük paralar kazanmamın bana ve etrafımdaki insanlara katkı sağlayacağına dair hangi yeni olasılıkları görebilirim? Büyük paralar yaratmanın, onları kabul etmenin ve kullanmanın nasıl bir his olduğunu ve bunları hak ettiğimi bilmek için neyi fark etmem gerekiyor? Büyük paralar yaratmanın, onları kabul etmenin ve kullanmanın nasıl hissedildiğini bilmem için, hak ettiğimi bilmek için neyi fark etmem gerekiyor? Büyük paraların bana her gün artarak akmasını sağlayacak neyi bilmem ve hangi enerjiyi açığa çıkarmam gerekiyor? Paranın bana limitli, sıkışmış ya da dar yollarla değil, sınırsız yollarla gelmesine izin vermemi engelleyen tüm bilinçaltı kalıpları şimdi çözülebilir mi? Paranın bana limitli, sıkışmış ya da dar yollarla değil, sınırsız yollarla gelmesine izin vermemi engelleyen, evet, tüm bilinçaltı kalıpları şimdi çözülebilir mi? Büyük paraların hayatıma gelmesine ve beni zenginleştirip özgürleştirmesine izin vermek için hangi sınırsız potansiyeli aktive edebilirim? Büyük paraların hayatıma gelmesine ve beni zenginleştirip özgürleştirmesine izin vermek için hangi sınırsız potansiyeli aktive edebilirim? Evet, bütün bu soruları bilinçaltımdaki engelleri daha derinlemesine çözmek ve büyük paraları çekebilmek için güçlü bir enerji çalışmasını burada paylaştım. Soruları düzenli olarak sormak farkındalığımızı genişletmeye ve yeni olasılıkların ortaya çıkmasına yardımcı olacaktır. Buraya 15 tane para sorusu bıraktım. Büyük paralar yaratmak için 15 tane güçlü soru yazdığım güçlü soruyu, gece oluşturduğum güçlü soruyu sizler için bıraktım.
Bu yayının altına büyük paralar yaratmam için neler mümkün? Büyük paraları yaratmayı seçiyorum. Büyük paralar yaratıyorum. Şimdi anda büyük paralar yaratıyorum yazan bu canlı YouTube videosunu kaydedeceğim. Ben kaydettikten sonra bu YouTube videosunun altına büyük paralar yaratmam için neler mümkün yazan, büyük paralar yaratmayı seçiyorum yazan, büyük paralar yaratmak için hangi alan, bilinç, enerji olabilirim yazan herkese büyük paralar gelsin. Evet, Instagram sayfasında da lütfen başa tutturulan ilanlara bakın. 7 Eylül'de yüz yüze grup çalışması var. İstanbul'da, Kilyos'ta. 1 Eylül'de Antalya'da yüz yüze grup çalışması var aile dizimiyle ilgili. Duyuruların üzerindeki telefon numaralarını yazarak bilgi alıp kayıt yaptırabilirsiniz. 11 Eylül'de anne şifalandırma çalışması Zoom'da 1,5 saat sürecek. O ayrı bir çalışma. O ilanın üzerindeki telefon numarasına yazabilirsiniz. 18 Eylül'de karma şifalandırma çalışması var. Onları Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hangi şehirde ne zaman bulunacağımla ilgili ve daha sonra kampla ilgili yer netleşsin, kamp duyurusu Instagram sayfasında duyuruluyor olacak. Bu arada 0530 730 77 61 numaralı telefon numarasına WhatsApp ücretsiz paylaşımlar yapıyorum. Bir WhatsApp grubumuz var. 2 grup oluştu. O gruplara birinci grup doldu, ikinci grup oluştu. İkinci gruba dahil olmak isteyenler 0530 730 77 61 nolu telefondan yazabilir. Bilgi WhatsApp grubuna dahil olabilir. Her gün pozitif paylaşımlar yapıyorum sizi motive etmek için. Bir Instagram ailemiz var, 2 YouTube ailemiz var, 3 WhatsApp ücretsiz grup ailemiz var. Sizleri seviyorum, sevgimde kalın. Sayfalara bakarsanız Instagram sayfamın profil fotoğrafının altında o iletişim numarası yazılı olarak var zaten. Sizi seviyorum. Ben şimdi diğer işlerim var, onlara gidiyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Nereden kapatıyorum? Burada.